Arkadaşlar bir kuşumuz yine karşı balkona kondu. Bu aralar alışkanlık yaptı. Bak beyaz kuş. Bak Eymen çıkıyor, alacak şimdi. Yakalayamazsa aşağı düşerse biz kapacağız. Aşağıda hazır kıta bekliyor. Eymen de yukarı gitti. Eymen kuşu yakalamaya çalışıyor. Evet. <laughs>
Bağla lan poşetin.
Fazla bağırma.
Poşetin ağzını bağla.
Eymen tembellik yaptığı için biz de aşağıya sepet yolluyoruz. Bizim gofret de şeyi görünce
Birisi düşmüştü. O parmaklı kapıya şey yapalım. Matkapla.
he, veririz matkabı ya.
Bende var da şey ya o.
Evet, sepetle güvercin transferi. YouTube'da ilk.
Kim o?
Sucuğu.
Sucu mu?
He.
Ölseydi bari la, o ne yaptı öyle lan?
Adam çocuğunu tembel alıştırmış. Çıkıp kuşu buraya getirmiyor ya.
Ama nasıl yakaladı?
Nasıl? Ben taktiği verdim zaten. Git dedim sen şöylesin. Gazı bir verdim Eymen'e.
Biliyordum öyle yapacak.
Nasıl yapıyor?
<laughs> Öyle abi hemen. Erkek.
Çırpınıyor ama kuş ha.
Bağladı zaten.
Düşerse action olur ha.
Evet.
<laughs>
Düşmez de o oradan.
Evet, kuşumuz geliyor. Yaramaz. Bir daha kaçmazsın umarım.
Ahmet şey çekti.
Taktiğin suyu bayrağı çektim. Seçimin izleri bayraklar var.
Korkuyor musun lan?
Serhat bu arada sen şu nerede o bugün yakaladığınız kuşlar? Onları bir göster bakayım. Şu mavi klipsli.
Mardin.
Şu arkadaşlar şu.
Dur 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 dur.
O ne lan?
Oğlum hayvanı saldın şimdi bir daha düşmesin.
Oradan salıyorsun, haber etmiyorum. Dur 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 diyor. Mavi şey sabuni vardı. Ama kanatlarını iyi parçalamış. Biraz da tüy de.
Banttan yeni mi çıkmış?
Yo, banttan çıkmamış. Banta bağlamışlar da bunlar yakalamış. Şey ya da banttan çıkar ki.
Geçen Zula'dakini bugün mü kaçırdınız? Ali Zula yatmıştı. Daha videoyu paylaşmadan arkadaşlar kuşu kaçırmış.
Mardin mi?
He.
Aha.
Daha videosunu paylaşmadım ya.
Bugün gitmiş. Güzel bir sabuni. Arka tepe biraz da bal var ama daha çok böyle paslı gibi duruyor ya. Çok böyle ballı şeyi yok.
Hafif.
Erkek. Klipsli ama güzel oyunu diyor Ahmet, bilmiyorum.
Oynaya oynaya mı gelmiş?
Vallahi halay başı çeke çeke gelmiş.
Alay başı.
Şöyle bir poz ver resmin. Gerçi videodan sonra da bir pozunu alayım da. Bu arada düzgün, çok güzel.
Saçlarım bari düzgün mü amcaoğlu?
İstersen çekimden önce sana bir makyaj yapalım. Nasıl olsa artık ünlü oldun.
Kelim gözükmüyor değil mi?
Gittiğin her yerde Martı'yı kaçak sandı.
Ha, gözüküyor.
<laughs>
Neydi çocuğun adı? Saran. Bugün gene gördüler de.
Nerede gördün anlat. Arkadaşlar seyrediyse bak bizden bahsetti desinler.
Mahmut Bey'de.
Mahmut Bey de
Çalışıyordum. Öğlen paydosu aşağı indim, baktım kuş götürüyorlar çocuklar. Dedim, getirin lan dedim, kuşlar, kuş mu var dedim, ha dedim. Bakayım dedim koline. Biri baktım çok böyle dik bakıyor bana.
bak dövecek gibi bakıyor.
Ha, dövecek gibi bakıyor.
<laughs>
Ne olan dedim, çalmayacağım dedim. Niye öyle bakıyorsun dedim. Dedi ki abi senin YouTube kanalın var mı?
Annem diyor ki şeytan şöyle.
Lan çekimin ortasına ne annesi ne babası.
Dedim ki YouTube kanalım yok dedim. Yeğenim var dedim. Böyle böyle. Dedi Tuncay Tüntaş dedim, tamam. Biz sizi izliyoruz zaten diyor. Aboneyiz biz. Tamam dedim, yorum yapın ben size kuş veririm.
Çocukları kandırdın değil mi?
Yo niye? Zaten veriyoruz, vermiyoruz mu?
Gelirlerse veririz. Ama gelirlerse veriyoruz.
Onlar gelemez ya.
Kim arkadaşlar?
Onlar
<laughs> Azerbaycan'dan bile arkadaşlarımız bana kuş gönder diyorlar.
istiyor mu?
<laughs> Yani biz <laughs> İstanbul'a gönderemiyoruz. İstanbul içine ki mümkün değil.
Şehir içine gitmiyor. Şehir dışına nasıl gidecek arkadaş?
Ülke dışı bir de.
Yani şehir geçtik, ülke dışı oluyor.
Buraya gelen olursa veriyoruz.
Azerbaycan kuşları mı güzel, buranın kuşları mı güzel?
Vallahi ne bileyim ben şimdi. Her yörenin kendine göre şey var.
Yani şimdi adam şöyle izliyor ya bizim kuşları. Bizim kuşları izliyor misal uçuşlarını.
Görsel olarak geçen arkadaş Haşim arkadaşımıza selamlar. Bütün videolarımı izliyor. Yorum da yapıyor.
Ha, Haşim Azerbaycan yazıyor hep, ben görüyorum.
Evet. O arkadaşın kuşları mesela çok güzel.
O Malatya kuşları gibidir.
Maşallah var.
Bol paçalı böyle.
Evet, çok güzel kuşlar. Ben onlar çok hoşuma gitti. Yani şahsen olsa burada yetiştiririm. Hatta sağ olsun demiş arkadaş. Gönderirim imkan olsa, gelen olsa ama mümkün değil. Arkadaşın düşüncesi bile yeter.
Nasıl gönderiyor ki?
İşte ya mümkün değil de ya niye yasak, kaçak köçek geliyor gidiyor.
Yasak.
Burası Türkiye.
Yok, kaçak göçek zor ya.
Ya sınırdan sokulmaz diyorsun.
Sınırda canlı hayvan yasak ülke dışlarında. Çünkü şehir hani bir şey, şehirden şehire normalde yasaktı. Son zamanlarda artık böyle serbestlediler. Şoförler götürürse götürüyor.
Şehir içinde onu şey yapamazlar da. Hayır, normalde paralı satmayı yasaklıyorlar. Yani hayvanları ticari anlamda kullanıyor, süs kuşlarını vesaire.
Hmm.
Onlar ötücü kuşlar, süs kuşlar.
Evet, süs, papağanı
Yoksa güvercinleri normal şeylerde satıyorlar zaten.
satıyorlardı ama şehir dışları yasak.
O ayrı bir şeyi vardır.
Hmm.
Baskada mı yakalamıştınız bir tane? Demin Ahmet'in elindeydi o.
He, mavi baskı.
İçeride mi? Onu da bir çıkar göstererek bari bir videomuz olsun ya akşam akşam. İşten geldik yorgun argın. Arkadaşlar Kuşu düşürmüşlerdi balkona.
Mavi de.
Eymen'i gaza getirdim, gitti aldı. Bu da fenaya benzemiyor ama.
Mavi.
Bu kimin lan boncukları?
3
Böyle biri takıyordu sanki. Galatasaraylı bir arkadaşın. <laughs>
Galatasaraylı arkadaş. 3'e 2 üstü üstü açık. Kafada yanda şey kesmesi bozukluğu var bademli. Ama kuş dişi olarak güzel biraz. Kafası biraz şey düzgün, kırık. Biraz kırık da kuş. Ama kuş çiçek ha bence.
İşte hep yakaladığınız hasta oluyor. Hiçbir sağlıklı kuş gelmez ya.
Zaten evet kuş şey çiçek. Zaten tam ayı, tam şeyi hastalık zamanı. Aslında hiç sokmamak lazım da bunları. Biz yakalıyoruz hiç kümesimiz yok diye kalıyor.
Kümes daha yapar. En sonunda şuraya bir kümes yaptıracaklar bana.
Ayakları temiz, tozluk yok da. Ama kesmesi bozuk. 3'e 2, üstü açık, altı açık.
Ama kümesi de temizmiş. Tırnaklarında hiç şey yok.
Yok.
Pislik yok. Tertemiz.
Tam uçurmalık bir mavi baskı.
İyi, iyi bakmış sahibi.
Yani kuş dişi olmasa bir tek albenili dişi olması. Başka da bir albenisi yok kuşun yani.
Olsun. Hayrını görün, ne diyeyim.
İnşallah, inşallah.
Evet arkadaşlar, akşam videosu buraya kadar.
Hayrını göreceğiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Yeni bir arkadaş da başladı bak orada.
Evet ya, hazır bak, orada başladı. Şurada başladı. Şurada başladı. Etrafımızda dört tarafımız yeni kuşçular başladı.
Kuşçular.
Eğer şey yaparsak bir gün onları da ziyaret ederiz.
Oradaki arkadaş daha önce besliyordu zaten. Bırakmıştı. Sonra yeniden başladılar ama.
Hayırlı uğurlu olsun, ne demek.
Aynen. Kapalı çatı bak gene de iyi kuş uçuruyor.
Yerini güzel yaptı demek.
3, 6, 7, 8, 10 taneden fazla kuşu var. Şey dışarıda. Bak komple kapalı çatı uçuruyor.
Evet işte. Güvercin sevgisi başka bir şeye benzemiyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere diyeceğim.
Ha, Sabuni de bizim miskiye eş oldu ha.
<laughs> Tam buldunuz eşeği. Tam vedalaşacağım, yeni bir konu açıldı.
Evet.
İyi işte, tam bulmuş, o da arka tepe, o da arka tepe.
Tam oldu onların. Dişi de ama dişi daha genç. Eş almaz.
Ya ufak zaten belli.
Baksana zaten o da onu kovalıyor ya. Başka şey değil. Hani cins oldukları için.
Gözüne kestirdi hemen.
Evet.
Evet, yeni bir aşk doğuyor arkadaşlar. Yeni yakaladığımız kuşla bizim arka tepe cilveleşiyorlar.
Bakalım uçururuz. Eğer güzelse Ali Can'la yarıştırırız.
Yavru. Aa doğru bak Alican, senin için işte bir rakip çıkmış oldu böylelikle.
Şimdi Ali Can sen de diyeceksin ki abi yakaladığınız her kuşa bana atıyorsunuz diyeceksin. Ya öyle değil de bir izleyip de ondan sonra karar veriyoruz biz de.
Daha seninle yarışacak bir kuşu <laughs> görmedik.
Ha, yarışacak kuş geçmedi elimize.
<laughs>
Kuş geçiyor. Kuş var da yarışacak kuş yok.
Rezil olmak istemiyoruz. <laughs>
Aynen rezilliğinden de yarışacak kuş farklıdır zaten. Böyle sıra kuşları.
Alican diyor ya ne oldu bizim yarış?
Buraya da güzel kuş gelmez ki.
He.
Bütün kargalar burada toplanıyor kaçaklara yani. <laughs>
Mavilerden umudumuz vardı. Maviler de oyuna girmedi.
Açılamadı. Siz beceremiyorsunuz. Biz demeyeyim de ben fazla uğraşmadığım için. <laughs> Kendimi ayrı tutayım.
Yo.
Siz beceremiyorsunuz.
Bak normalde o kuşların oyuna girmesi lazım. Artık geç geldi ya yavrular biraz. Ondan oldu. Erken uçmuş olsalardı hani şey olurdu. Çabuk oyuna girerdi. Erken Mardin kuşu zaten erken uçmayınca oyuna girmiyor kolay kolay. Bu sefer daha zor oyuna giriyor.
Zamanı kaçtı ha.
Üstünde uğraşman lazım ki oyuna sokasın.
Ama yeni yavru alırsanız o arka tepelerden onları erken uçurun.
Ya onları şey almış diyor, Murat aldı ya. Murat'tan aldık, biz hediye aldık, getirdi çocuk.
Ha.
Tabii ana baba kuşların şey uğurlu her tarafı ama güzel kuşlarmış. Bak bak.
Nasip kısmet.
Allah kavgayı çeksene. Kuşlar nasıl kavga ediyor bak.
Evet. Kümeste isyan çıkmış ama
Yavruya yatmak, erkeği gördüm mü gitti. Yavru oraya girmişti.
yetişemedik.
Yetişemedim mi?
Şu yukarıda kavga ediyorlar.
O kuşlar
Akıllı olun lan, yiyip içip içip coştunuz.
kümes çoğaldı bu sefer, baksana her tarafta kuş oldu.
Baya çok kalabalık oldu ya. Evet.
Yavrular da büyüyünce yetmiyor artık.
Ya şuralara da tünek yapın
Bu sefer fazla oluyor.
ya da kuşları azaltın.
Kuşları azaltmak lazım. Tünek değil de
Ya
azaltmak daha iyi.
azaltın ha.
Aslında sırf yavrular için bir yer yapmamız lazım.
Seçin.
Sırf hani yavruları ezmeyecek şekilde.
Şuraya küçük yapalım bir tane.
Küçük değil de bunları kaldırıp tel örgüden yapacak dedik. Olmadı. Ha, sadece şuraya tel örgü. Sırf şöyle.
Hiç.
Zaten bunlar duruyor.
Tel örgü olduktan sonra çok zor bir şey değil ki.
Sırf tel örgü bir şey değil. Tel örgüyü alırız da. Tahta uzun hikaye.
Ya peki tembeliz de.
Aynen.
<laughs>
Tembellik var. Yoksa bak mavi zaten duruyor bunun forluk var. Ne gerek var ki?
Evet arkadaş, üçüncü kez vedamızı gerçekleştirelim. <laughs>
Bunları da oraya bırakalım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.